Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yolculuğa çıkacağız. Arkadaşlar fazla şey yapmadan o zaman valizimizi hazırlamaya başlayalım. İlk başta arkadaşlar şöyle dolabımdan odaklamıyor. Şurada tripodum var arkadaşlar. İlk başta tripodumu koyacağım valize. Arkadaşlar çünkü size Çorum'da videolar çekmek istiyorum. Arkadaşlar ben kamerayı bir ayarlayayım. Evet arkadaşlar, sizi tripoda bağladım. Arkadaşlar şurada bir tane kaprim var. Short. Bunu koyuyorum. Arkadaşlar pijamamı koyuyorum. Yaz geldi artık şortla uyuyorum ama yine de rahat oluyor. O yüzden ne olur ne olmaz diye pijamamı da koyuyorum. Üstünü buraya koyuyorum. Altında böyle arkadaşlar arabalı. Bunu da arkadaşlar diğer yan tarafa koyuyorum. Sonra arkadaşlar bir tane evde giymelik bir tane şort alıyorum mavi. Arkadaşlar sonra ne alıyorum? Sonra bir tane arkadaşlar bunlar uzun kollu. Ee, bir tane daha şort alıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir tane şort arkadaşlar. Bunu da koyuyorum arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bu arada Çorum'da havalar birazcık soğuk. Çünkü geçen gittiğimizde birazcık soğuktu. Bunu da, bu kıyafetimi de koyuyorum. Arkadaşlar başka galiba koymama gerek yok. Hatta şunu koyayım bir de. Üst tarafta arkadaşlar. Şöyle bir tane sarı kıyafetim. Arkadaşlar bu arada sarı kıyafetini ben gerçekten çok severim. Arkadaşlar sarı rengi gerçekten çok severim. Nedense sarı arkadaşlar bana birazcık daha şey geliyor. Güzel geliyor diğer renkler arasında. Sarı yani güzel renk ya. Sarıyı çok seviyorum. Arkadaşlar sonra Arkadaşlar şuradaki çekmecemden. Buradaki çekmeceden arkadaşlar iç çamaşırlarımı koyacağım. Arkadaşlar şeylerimi koydum. Bir de saatimi alacağım. Niye odaklanmıyor? Şöyle mi yapayım? Arkadaşlar bir de saatimi koyuyorum. Umarım saatimin başına arkadaşlar bir sorun gelmez. Arkadaşlar neden odaklamıyor bu ya? Neyse. Arkadaşlar sonra bakalım ne koyacağız. Arkadaşlar bir de bayramlığımı koyalım. Şurada bir tane bayramlığım var arkadaşlar. Burada gömleğim var. Şurada da alt şeyim var. Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar iyice koydum. Neredeyse doldu şey. Hatta şu yan tarafa koyayım. Arkadaşlar. Şöyle koydum. Burada oradan falan var. Gördüğünüz gibi ağzına kadar doldu, şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu arada zincir şeyimi beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Kolye aldım. Beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle dolabı da kapatalım. O zaman arkadaşlar valizi hazırladık. Artık yarını beklemek kaldı. Yarın saat ikide yola çıkacağız arkadaşlar. yedi saatlik bir yolumuz var. Oraya dokuzda falan ulaşacağız tahmini olarak arkadaşlar. Umarım başımıza bir şey gelmeden gidebiliriz. O zaman yarın beklemek kaldı bir tek. Görüşürüz. Bay bay. Yarın görüşürüz. Başlıyor. Bilgisayarımı aldım. Şöyle. Arkadaşlar. Yolculuk başlıyor.
Ömer oraya oturacak. Çekecek yer mi var? Aynı yere çek. Çek oğlum.
Ha, benzinlikte durduk. Şöyle. Şuradaki bizim araba. Şurada da yıkama yerleri var. Şurada market var. Şu an durduk. Birazdan yine yola çıkacağız. Saat sekiz gibi falan varacağız. Daha yani saat şu an beş altı falan. Yani daha iki saatimiz falan var. iki buçuk, iki saatimiz falan var. Oraya gidince e, videoya devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Varınca görüşürüz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, Çorum'a Ortaköy'e ulaştık arkadaşlar. Gördüğünüz arkamda. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Köye ulaştık arkadaşlar. Yarın yine bir video gelecek. Arkadaşlar ol, olabildiğince elimden geldiğince video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, elimden geldiğince video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Ee, Konya'dan e, Çorum Ortaköy'e olan ım, yolculuğumuzu çekmeye çalıştım. Ee, video birazcık şey geçmiş olabilir arkadaşlar. O yüzden dolayı öz, özür dilerim. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.